Erkek şiddeti durmak bilmiyor. Bu defa haber Aksaray'dan. Yine ayrılığı kabullenmeyen bir cani silahı bıçağı kaptığı gibi eski sevgilisinin çalıştığı restoranı bastı. O kadını iki kurşunla vurdu. Tam namluyu başına çevirdiği sıra silah tutukluk yapınca defalarca bıçakladı. Kanlı baskında o kadının annesi, patronu ve bir çalışma arkadaşı da yaralandı. Saldırganın olayın hemen öncesinde ailesine attığı video da ortaya çıktı.
Bayana sıktı fakat silah tutukluk yaptı. Silah tutukluk yaptı iki defa tam kafasına sıkacakken.
Yeni kocası geldi, para verdi.
Yeni kocasının boşandığı için.
Allah'ım çocuğa geçmiş olmasın. Ben kardeşimi öldürdüm lan.
Eski sevgilisini çalıştığı yerde öldürmeye kalktı, önüne kim çıkarsa vurdu, bıçakladı. O caninin dehşetten saniyeler önce restoran önünde çektiği videoda ortaya çıktı.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Benden buraya kadar.
Abi 3 kişiye vurdu, 3 kişiye vurdu ya. 3 kişiye vurdu bu.
Aksaray'da gece 10 sularıydı. Saldırgan bir süre önce ayrıldığı döne aşçının çalıştığı restoranı bastı.
Bayana sıktı. Sonra restoran çalışanları sandalyeyle aşağı indirdiler.
Ama o cani durmadı.
Silah 4-5 el ateş etti. Genç olan bir arkadaşa isabet etti.
Patronu, garson çocuğu hepsini vurdu.
Tetikten elini çekmedi ama son hamlede silahı onu boşa çıkardı.
Sonra kadını tekrar vurmaya çalıştı. Fakat yine tutukluk yaptı tam kafasına sıkacağı sırada.
Bu kez bıçağı çekti, iki kurşunla vurduğu kadını 7 yerinden bıçakladı. Sonra iş yeri sahibini hedef aldı.
Sonrasında bıçakla restoran sahibini yaraladı bacağından.
Çalışanlar onu güçlükle etkisiz hale getirdi.
Cani misin oğlum sen? Cani misin? Tamam. Yok mu lan senin? Vuran o ya.
Yaralı döne aşçı o sırada son gücüyle kendini dükkanın önüne attı.
Çekme kardeşim, çekme. Ne zaman Yeni kocasının boşandığı için.
Yaralı kadının birlikte çalıştığı annesi de bıçaklanmıştı. Saldırgan o kargaşa içinde polise teslim edildi.
Allah'ım çocuğa geçmiş olmasın. Ben kardeşimi öldürdüm lan. Kardeşimi öldürdüm lan.
Saldırı haberini alanlar bu kez hastaneye koştu.
Sen vurdun. Sen... Abi!
Korkma kızım, korkma yanında. Kadının yakınları sağlık kontrolüne getirilen saldırganı linç etmeye kalktı.
Saldırganın kendini öldürmek için hap içtiği ve saldırıya öyle gittiği belirlendi. O restoranın önünde dehşetten saniyeler önce çektiği videoda ortaya çıktı.
Çok özür dilerim. Şimdi mevzu tahrik. Ağır tahrik. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Benden buraya kadar.
Yaralı iş yeri sahibi, 19 yaşındaki garson ve anne taburcu edildi. Ama ağır yaralanan döne aşçının yaşam mücadelesi sürüyor. O cani de hala hastanede.
Ne yapıyor abi?